Merhaba arkadaşlar, Pokemon Emerald'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir Aqua takımı üyesi. Evet, bizim adamın bir şeyini çaldılar. Kurtun öyle bir şey çalmışlar. Neyse, bir şeyin peşlerinden gidiyoruz. Burada Pokemon'ların canı full mü? Değilmiş, hemen iyileştirmeye götürmem lazım. Yani Pokemon Center'a götürüp onu iyileştirmem lazım. Bir dakika. Pokemon merkezinde oyunu hızlandıracağım vakit kaybetmek için. Ama sanki böyle daha iyi ya. Neyse, şimdilik böyle kalsın. Şuradan şöyle devam edelim. Bizim şu Kurt level 9 olmuştu en son. Başta yine Kurt kalsın. Sert atık öğrenmişti en son. Buradan devam edelim. Şurada, evet, bu da bir tane normal bir çocuk var. Buna kapışalım hemen. Türkçesini indirmek isterdim ama hiç aramakla vakit kaybetmek istemiyordum. İstemedim. Ben direkt yükleyip oynamak istedim oyunu. Machamp. Dövüş tipi Pokemon. Bende de Kurt var. İkisi de seviye 9 eşitler. Tackle. Machamp Leave yaptı. Defansımı düşürdü. Biz bu hatamızı attıralım en iyisi. Low kick yaptı. Dövüş tipi hamle. Süper efektif. Dövüş tipi hamleler bana süper efektif miydi ya? Kurt öldü beyler. Git pandik. Peki. Süper efektif. Machamp bir daha low kick yaptı. Quick attack. Tamam. Güzel yendik. Pandik 169 XP aldı. Ama bizim kurtumuz öldü ya. Gidip hemen onu iyileştirelim. Dövüş tipi hareketler karanlık tipi güçlü olduğunu kusura bakmayın. Hemen geri dönüp kurtu iyileştirmem lazım. Hatta kurt demeyeceğim ben ya. Başka bir isim bulmasaydık. Başka bir isim bulsaydık bence daha iyi olurdu ama.
Neyse bana Pochina diyeceğim. Kalsın öyle ismi. İstemiyorum kurt demek. Hemen maceramıza devam edelim. Buradan çıkarsın hiçbir şey göremezsiniz. Hiçbir şey yok çünkü. Şurada bir tane. Oo. Böcekçi var burada. Neyse. Bununla da kapışalım. Bir Whirlpool'u var. Seviye 8. Bende 9 var. Vuramadı ya mal. Zehirlenmesi iyi. Kritik vurdu ya. Pochina daha hızlı. Hızımı düşürdü. Ve şimdi önce o saldırıyor. Lanet olsun. Ya zehirlemeye çalışıyor ya. En sonunda istediği oldu. Umarım direkt öldürürüz yoksa zehirden canı gittik. Güzel. Ninka da zaten buna bulmaz. Ninka da varsa Pandik gitsin. Pandik şimdiden biraz kasalım ki ikinci cimde iyi bir şey. Pandik çok işime yarayacak. Pek. Tam Ninka da pek bana bir şey yapamaz. Şunu zehrini çıkarsam iyi olacak. Tamam. Ninka da bir daha kaşıdı beni. Quick Attack'la işini bitireceğim. Güzel. Pandik seviye 12 oldu. 1000 kata göre ilerideki seviyelerde bu daha güçlü bir saldırı. İşime yarar. İleride çimen tipi bir Pokemon eğiticisi var tam da burada. Çimen tipi dediğim şey anam. Bir dakika. Ona karşı uzaktan saldırısı iyi olacak çimen tipi. Şu anda tek iyi Pokemon'un Pandik.
Tamam, saldıracak mı? Hadi bakalım. Ben kat almayı unutmadım beyler. Kat almayı unutmadım demeyin. Kat için bir Pokemon yakalayacağım. Ama şimdi değil. Ya ben bunu istiyorum ya. Peki. Bir pek daha işini bitirir. Ya paraliz etti ya. Şimdi niye böyle bir şey yapıyorsun? Peki. Neyse. Tamam, yendik. Güzel. Şimdi şu çağırmış denen Pokemon'u nasıl söyleyeyim? Yani neyse, isim buldum. Ben zaten ismini söylemeyeceğim. Bir Poochyena. Yani video tutup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyor. Tabii ki de bu değil. Heh, bu kat Pokemon'u. Bunu yakalayacağım. Sonra buna kat öğreteceğim. Bu benim bahçıvanım olacak. Ama sadece bir yere kadar. Sonra onu takımdan atacağım. Şuradan Pokeball atalım. Ulan zaten sadece seni bir nedenle istiyorum. Gir şu Poketop'un içine. Hı, tamam. Şuradan.
Yani şu Pokemon'u yakalayayım, başka bir şey istemiyorum ya. O ormanda bulunuyordu diye biliyorum ben. En iyisi ormana geri gitmek. Böyle gidip hemen geri dönüyor. Arkadaşlar bu eve girerseniz şu yanda Pokecenter var falan. Bu eve girin. Sonra buradaki adamla konuşun. Ve size kat eğitimini, kat TM'sini, MS'ini veriyor. Bunu ağaçları kesebilirsiniz. Tamam, ben bunu direkt şimdi Pokemon'umu öğreteyim. Bu tabii ki de Nikana. Zaten başka hiç Pokemon öğrenemiyormuş. Kesici artık görevini yapabilir. Şimdi ormanlara doğru gitmeden önce son bir kez Pokecenter'a gidip Pokemon'umu iyileştirmek istiyorum. Tamam. Şuradan koşarak çıkalım. Buradaki adam su tipi Pokemon'lar var elinde. Magikarp falan var. Pek XP falan vermiyor. Şuradaki eğitimi alalım önce. Evet, X koyu. Bunu kesinlikle Pokemon'umu vereceğim. Kim olsun ha? Kesinlikle kutu vereceğim. İkide bir vuramıyor. Sinir oluyorum. Şuradaki evden de şu bitkileri sulamak için olan eşyayı alalım. Sen mi onu be? Evet, onu veren buymuş. Onu aldık. Tamam. Şimdi buradan gidebiliriz. Hadi lan bitsin artık konuşma. Tamam, şuradan çıkalım hemen. Ve yeni Pokemon'umuzu yakalamaya gidelim. Ama önden önce şuradan Miraç'la Seed almak istiyorum. Çimen tip Pokemon'un gücünü %2 tip hareketlerini %20 arttırıyor. Güzel bir hareket. Bir Purple. Seviye 5. Başa ben kutu koyacağım. Şuradaki kızdan tam öyle üstümüzde olan kızdan alıyorsunuz. Ve bir Taylor.
Buradan bir açıyı aldık, güzel. Bu bir silikon seviye 10 olursa uçan böcek tipi olacak. Yakalamanızı tavsiye etmiyorum. En iyisi videoda. Bak bu da Kaskun. Bu da Z böcek olacak. Bunu almanızı tavsiye edebilirim. İyi Pokemon. Ben seviyorum kendisi. Neyse videoyu durdurup hemen devam edelim. Buradaki itemden bir Great Ball aldık. Ne vardı? Bir şey yok. Şuraya hemen çıkalım. Poochyena. Evet, tamam, şimdi o Pokemon'u bulalım. Bir Kaskun. Ve onu buldum. Yeah. Şimdi hemen yakalayalım. Absorb yaptı. Çimen tipi hareket güzel. Tackle. Bir daha absorb yaptı. Ben bir kere daha tackle yapacağım. Güzel. Tamam, şimdi Pokeball atmaya başlayalım. Evet. Yakaladık Pokemon'u. İsmini bilmiyorum. İsmi Mantar olsun. Tamam. Hemen şu yaşlı CD vermek istiyorum. Tipe bak. Neyse evimde güzel çıkar. Şurada hemen devam edelim. İsteyerek yemedim ama. Bol repel. 9 tane alalım. Tamam.
Şimdi ana görevimizi yapmaya başlayalım be. Ama önce bir şu mantarı iyileştirelim. Bu balık seti öğreniyor mu? Öğrenebiliyormuş. Mantar hemen. Hadi güvenli iyi. Tamam. Bir de mantarı başa alayım. Şurada kara tip Pokemon'lar var bir de. Tamam, onun yanında da Çamur var, güzel. Bir de bu battle yapalım. Geodude ile oh my god. Mantar. Lanet olsun. Geodude defansını güçlendiriyor. Artık defansı bir kademe daha güçlü. Mantar balık seed. Çamur tackle. Tamam, yendik. Mantar seviye 6 oldu. Çamur da seviye 14 oldu. Çamur hareket edemedi. İçinde bir tackle yapsın. Lanet olsun, süper efektif. Neyse, pek olmadı.
Tamam, yendik. Mantar seviye 7 oldu. Stun Spore verdi. Pokemon'u kalmış. O da Lotad. Çamur Tackle yaptı. Tabii ya. Tamam. Antos. Çamur Tackle yaptı ve yendik. Tam bu maçı yendik. Güzel bir şekilde. Tamam. Neyse arkadaşlar, 5. bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.